Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte GTA 5'te YouTube'a ikinci videomu çekiyorum. Evet. Bugün sizinle birlikte yeni uçağımı size tanıtacağım. Uçağımla birazcık uçacağız. Sonra birazcık eğleneceğiz. Sonra bu video birazcık uzun olacak. Çünkü bu video sizin ikinci videonuz bende. O yüzden bugün birazcık uzun bir video koymaya çalışacağım. Elimden geldiğince uzun ama dersler girdiği için ne kadar uzun yapabilirim bilmiyorum. Şimdi ben şuradan döneceğim.
Quarter past half an hour.
Buradan uçağımı almaya çalışacağız. Bakalım alabilecek miyiz? Getirmişler mi? Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İnşallah diğer videodaki jip gibi olmaz. İnşallah getirmişlerdir. Diyoruz ve gitmeye başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada kanalımla ilgili bilgi vereyim ben sizlere. Bu kanalda küfür olmayacak. Hiçbir şekilde küfür yasak bu kanalda. Eğlence olacak. Bol bol eğleneceğiz sizinle beraber. Yani bol bol eğlence yapacağız. Bunun için sadece like ve like atıp abone olmayı unutmamanızı istiyorum. Sadece bu ikisini yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve yorumlara da yeni jetimin nasıl olduğunu birazdan göreceğiniz için yazarsanız mutlu olurum. Güzelse güzel, beğenmediyseniz abi daha iyisini alırsın derseniz alacağım. Ama bence gayet güzel bir jet oldu benim için. Evet, geldik şu an. Evet. Havaalanında zaten kaçakçılık falan yapmadığım için havaalanı yani şu an bana ait gibi. Evet, bu arada GTA'ya girdiğinizde havaalanına girerseniz size polisler geliyor ama ben havaalanında kendime bir tane bar aldığım için, yani böyle uçakları koyabileceğim bir yer aldığım için GTA'da şu an benim hiçbir yere girdiğimde neredeyse polisler gelmiyor. Bir tek askeri alanda geliyor. Evet, uçağım gelmiş bu arada. Hemen uçağıma bineceğim. Yalnız uçağın anahtarını evde unuttuğum için birazcık kapısını kırdım. Neyse. <laughs> Sorun değil. Evet, şuradan dönelim. Bu arada ben Gamepad'den oynadığım için birazcık Gamepad'in sesleri gelebilir. Şu an bilgisayardan oynayamadığım için. Evet, uçağımızı aldık, gidiyoruz. Havalandık. Görebilirsiniz.
Woohoo! Bu arada <laughs> uçağı, yani GTA'ya yeni başladığım için uçağın şu an <laughs> tekerlerini kapatmayı bilmiyorum. Bunları araştıracağım. Size göstereceğim en kısa zamanda. GTA'nın küf noktaları diye bir bölüm de yapacağız yani. GTA'da bazı şeyleri öğreteceğim bir bölüm de olacak. Sizinle beraber komik bölümler de çekeceğiz. Başka bölümler de çekeceğiz. Bugün sizi eğlendirmek için değil de GTA'yı birazcık size tanıtmak için bir oyun olacak bu. Grafikler, işte suyun dalgalanması, hepsini göstereceğim bugün. Dağlar. Bu arada GTA'nın gökyüzü gerçek gökyüzü fotoğraflarından oluşmuş. Bunu da söyleyeyim. Yani oyun gayet güzel bir oyun. Evet. Evet. Suyu da görebilirsiniz altta. Yukarıdan böyle gözüküyor. Uçak da çok güzel. Gayet iyi grafikli. Evet. Şuradaki piste inmeye çalışacağım. Ben bir bakayım yine haritadan. Evet, tam şuraya. Buraya güzel bir iniş yaparsak bir de suyun yanına gideriz. Oradan da belki bir arabayla sonlandırırız videoyu. Bilmiyorum, birazcık da uzun bir video olmasını istiyorum. Sizleri videosuz bırakmamaya çalışacağım. Her gün en fazla 3 video, en az 1 video atmaya çalışacağım. Çok acil bir işimiz çıkmazsa. Yani sizin için uğraşacağım. Sizi seviyorum. Benim bir önceki videoma çok fazla ilgi geldi. Ben de o yüzden devamını çekiyorum işte. Bayağı çok beğeni ve like geldi. O yüzden evet. İşte bu. Şu an buraya inmeye çalışacağım. Motoru kapattım. İniyorum, iniyorum. Çok mu hızlıyız? Evet, galiba çok hızlıyız. Galiba çok hızlıyız. Evet, gene uçtuk. <laughs> Dönüp gene inmeye çalışacağım. Hayır, düşüyoruz. Düşmeyelim. Şu dağa inelim. Dağa inelim. Evet. Bir yere indik ne de olsa. Uçağın motorları bozulduğu için. Evet, ben bu uçağı buradan çektiririm. Diğer videoda da, yani belki başka videolarda da bu uçağı görebilirsiniz.
Evet. Eğlenceli videolarımız olacak. Onları da izleyebilirsiniz. Sadece GTA olmayacak bu kanalda. Minecraft gibi oyunlar da olacak. Beklemede kalın. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı dikkate alacağım. Oynayacağım. Güzel oyunlar varsa size yorumunuza kalp de atmayı unutmayacağım. Bu arada ilk yorumu atana bir kalp geliyor. Evet, bir tane kalp geliyor ilk yorum atana. Hemen yorumuna kalbi koyacağım. Evet, şimdi şurada yol var. Arabamı getirecekler oradan. Acaba getiriyorlar mı? Bakalım. Evet, galiba taksi çağıracağız. Evet, taksi çağıralım biz. Evet. Aa, arabamı getirmişler. Tamam, taksi gerek yok sana. Abi ver arabamı. Heh, tamam. İnebilirsin artık abi. <laughs> Evet. <laughs> Şu an oynamaya devam ediyorum. Bu yollardan gideceğim. Evet, sizin için gayet güzel bir video oldu bence. Şurada bir drift yapıp videoyu sonlandıracağım. Evet. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube'a ikinci videomu attım. Like atıp abone olursanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Hepinize bay bay.